Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber trigonometrik fonksiyonlarda sıfır bölü sıfır belirsizliği videolarımıza devam ediyoruz. Hemen sorumuza bakalım. Limit x üçe giderken sin x kare eksi dokuz bölü x eksi üç. X yerine üç yazarsak sin üçün karesi dokuz, dokuzdan dokuz çıktı sıfır. üç eksi üçten burası da sıfır. Sin sıfır biliyorsunuz sıfır demek. Burada ne var? sıfır bölü sıfır belirsizliği mi var? Peki bu soruyu nasıl çözeceğiz? Bir de şuna dikkat edelim. Parantezin içiyle payda birbirinden farklı. Ben payda da x kare eksi dokuz olsun istiyorum. O yüzden payda da x kare eksi dokuz elde edebilmem için, beni dikkatli dinleyin burada. Zaten x eksi üç var. Ve şöyle düşünün, x kare eksi dokuz demek, bakın x kare eksi dokuz demek aslında x kare eksi üçün karesi demek. Bu da iki kare farkından x eksi üç ile x artı üçün çarpımı demek. E payda da zaten çarpan olarak x eksi üç var. O zaman ben paydayı x artı üç ile çarparım. Bu sefer payda da x kare eksi dokuz elde etmiş olurum ama aynı zamanda çarptığım şeyi pay kısmıyla da çarpmam lazım. Unutmayın. Paydayı ya da payı hangi ifadeyle çarpıyorsanız e, aynı ifadeyi yine çarpmadığınız pay ya da payda kısmını da yazmanız lazım çarpma durumunda. Tamam mı? Yoksa yanlış olur. Tek taraflı çarpamazsınız. Hem paydayı hem payı x artı üç ile çarptım. Bakın şimdi ne elde ettim? Limit x üçe giderken, bak düzenlemem şöyle olacak. Burası sin x kare eksi dokuz oldu ya. Burası da payda olarak x kare eksi dokuz değil mi? Çünkü iki kare farkının açılımı. Burayı şöyle yazabiliriz. Limit x üçe giderken x artı üçü de ayrı yazabiliyorum. Şimdi dikkat edin. Bu paydayla pay kısmının içi aynı mı? Birbirine aynısı. O zaman buranın katsayısı bir demek. Buranın katsayısı da bir. Şöyle yazalım. O zaman bir bölü birden buranın limiti ne gelecek? bir gelecek. Şuranın limiti tamamen bir. Peki buraya baktığımızda ayrı bir yerde hesap ediyorum. Bakın x yerine üç yazıyoruz. Buranın limiti de gördüğünüz gibi altı gelecek. bir çarpı altıdan cevabımız ne, ne gelir gençler? altı olarak bulunur. Başka sorularımıza geçelim. Benzer sorularımız var. Şimdi soruyu görür görmez yine diyorum ki pay kısmındaki sinüsün içiyle payda birbirine aynısı değil. Bakalım önce nasıl hesap edebileceğiz? Şimdi X yerine iki yazdığımızda sinüs, burası üç kere iki altı, altıdan altı çıktı sıfır. Burası da ikiden iki çıktı sıfır. sıfır bölü sıfır belirsizliği elde ettik mi? Elde ettik. O zaman şöyle yapıyorum. Düzenleme yapacağım burada. Bu kısmı üç parantezine alacağım. üç x'i üçe böldüm x, altıyı üçe böldüm iki. Bakın. Şimdi gençler dikkat edelim. Şu kısımlar birbirine aynısı. Katsayısı burada ne? üç. Burada ne? Bir şey yazmadığına göre bir. Cevabımız üç bölü birden ne olarak bulundu? üç olarak bulundu. Devam edelim. Evet, yine benzer bir soru. Pay kısmını aynen yazdım. Bu sefer gençler bakın tanjantın içiyle pay aynı değil birbirinin. X yerine üç yazarsanız burası sıfır yapar. Burası da tanjant iki kere üç altı, altıdan altı çıktı sıfır. Yani tanjant sıfır da sıfır demek olduğu için sıfır bölü sıfır belirsizliği elde ettik. Başlayalım. Şimdi biraz düzenleme yapacağız. Tanjant dedik. İki parantezini alıyorum. iki x'i ikiye böldük x. altıyı ikiye böldük üç. Böyle düzenleyebiliriz. Buranın katsayısı bir şey yazmadığı için bir. Buranın katsayısı da iki. Cevap ne çıkıyor buradan? bir bölü iki olarak bulunur. Devam edelim. Evet, böyle bir sorumuz var. Şimdi yine zaten parantezin içiyle payda birbirine hiç benzemiyor. Önce bir belirsizliğimiz var mı bakalım. Evet. X yerine bir yazarsak tanjant birin karesi bir, iki kere bir iki. Burası da bir eksi bir. Yani burası sıfır yaptı. Tanjant sıfır sıfır. Payda da sıfır yaptı. sıfır bölü sıfır belirsizliği karşımıza çıktı. Parantezin içinde bir düzenleme yapayım şöyle. Çarpanların ayrılıyor mu bakalım. Burası eksi üç x. Burası x. Toplayınca şu an olmadı. O zaman şöyle yapalım gençler. Çünkü ortası artı iki x çıkacak. Dikkat edelim. üçe eksi bir yapalım. üçe eksi bir eksi üç yapar. Şimdi bakıyorum. üç x. Şimdi bakıyorum. Eksi x. Toplayınca ortayı veriyor mu? Veriyor. Yani burası ne demek? X artı üç ile x eksi birin çarpımı demek. Şu artı bir gibi oldu. Biraz silelim. X eksi birin nesi demek? Çarpımı demek.
Yeni düzenlediğimiz ifadeyi yazalım. Tanjant dedim. Köşeli parantez koyduk. X artı üç ile x eksi birin çarpımı bölü x eksi bir. Şimdi şuna dikkat ediyor musunuz? Parantez içinde x artı üç çarpanı var ama payda da yok. E o zaman ne yapacağız? Yine paydayı x artı üç ile çarptığım gibi pay kısmını da çarpacağız. Buna dikkat edelim. Peki sonra ne yapacağım? Sonra gençler şu iki ifade bakın. Şöyle ayrı değerlendireceğim. Limit x bire giderken tanjant diyeceğim. Buranın çarpılmamış, pardon buranın çarpılmış düzenlenmiş haline x kare artı iki x eksi üç böyle yazabilirsiniz. Bölü şu iki ifade zaten x kare artı iki x eksi üçün çarpanlarına ayrılmış haliydi şu iki ifade. Onların da çarpılmış halini yazacağım. Bakın aynısı oldu mu? Oldu. Böyle ayırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bakıyorum parantezin içi aynı. Burada da aynı. O zaman katsayıları bire birden buranın limiti ne çıkacak? Şuranın limiti tamamen bir çıkacak. Diğer ifadeyi ayrı bir yerde limitini hesap edelim. X yerine bir koyarsanız buranın limiti de ne bulunur? dört. bir kere dörtten cevabımız ne çıktı? dört olarak bulunur. Devam edelim. Evet, böyle bir ifademiz var. Şimdi parantezlerin içi aynı değil. Tamam. Bir belirsizlik var mı? Önce ona bakalım. X yerine bir yazarsak sinüs bir eksi birden sıfır. Tanjant birin karesi eksi birden o da sıfır. Sin sıfır sıfır, tan sıfır sıfır, sıfır bölü sıfır belirsizliği elde ettik. Tamam. Şimdi gençler burayı bir yazdım. Şimdi payda yazarken bir şey söylemek istiyorum. Parantezin içinde payda da x kare eksi bir yazıyor değil mi? Aslında bu bir ile birin karesi aynı şey. İki kare farkından bu şekilde değil mi açılmış hali? Şimdi yazıyorum. Bakın tanjant x eksi bir ile x artı birin çarpımı. Bana şu lazım. Yukarıda. Özellikle yukarıda. Tamam mı yani? Hani şimdi çarptığım ifadeyi hem pay hem paydayla çarpacağım. O ayrı bir mesele ama bana yukarıda x eksi bir ile x artı birin çarpımı lazım. Diyeceksiniz ki hocam burada x eksi bir var. O sinüsün içindeki fonksiyon. Ben dışarıda ayrı istiyorum. Aynı şeyi tabii ki mecburen paydayla da çarpacağız. Şimdi bakın nasıl değerlendireceğim. Yine siyahla yazalım. Limit x bire giderken. Önce bu tanjanta konsantre oldum ya. Tanjantta bakın şöyle yazıyorum.
Çünkü bu parantezlerin içi birazdan daha düzenleyeceğim. Birbirinin aynısı olacak. Bakın. Tamam mı? Sonra şöyle yazabilirsiniz. Sinüse konsantre olalım şimdi. Sinüs x eksi bir yazdım. Bölü dedim. Bakın şimdi gençler. Hatta farklı bir renk mavi alalım. Şurayı görüyor musunuz? Burası da aynı değil mi? Bunu da böyle yazabilirsiniz. X eksi bir. En sonunda ne kaldı? Sadece payda da bu kaldı değil mi? Limit x bire giderken bir bölü x artı bir. Bunu bulmak en kolayı. Biraz daha düzenleyeceğim şurayı. Bu iki kare farkının açılımından burası x kare eksi bir değil mi? Burası da aynı şekilde iki kare farkı açılımından x kare eksi bir. Gördüğünüz gibi. Burayı aynen yazıyorum. Aslında bir şey yok. Siz uzatmayın bu kadar. Bakın yazdım. Sadece düzgün dursun diye yazıyorum. Yoksa direkt limitlerini hesap edebilirdik. Şimdi gençler şuraya baktığımızda parantezlerin içi tıpatıp aynı olduğu için buranın limiti tamamen bir gelecek. Burası da parantezlerin içi, daha doğrusu burada yok ama koyabilirsiniz böyle. Parantezlerin içi aynı olduğu için buranın limiti de bir gelecek. E buranın limiti de x yerine bir yazın. bir bölü iki gelmeyecek mi? Bütün bunların çarpımından cevap ne gelir en son? bir bölü iki olarak karşınıza çıkar. Güzel bir soru. Detaylı bir soru. Yapmanız gereken bir soru tarzı. Diğer sorularımıza geçelim. Şimdi gençler bakalım karşımıza ne çıkacak önce. X yerine bir sıfır yazalım. Sin kare x bölü dört x kare. Yani o zaman sin kare sıfır bölü dört çarpı sıfırın karesi. O da sıfır demek zaten. Payda sıfır. Burası da sin sıfır çarpı sin sıfır. Sin sıfır biliyorsunuz sıfır demek. sıfır çarpı sıfırdan yine sıfır gelecek. sıfır bölü sıfır belirsizliği karşınıza çıktı mı? Çıktı. Ufak düzenlemeler yapacağız şimdi soruda. Yazıyorum. dört aşağıda ya. O yüzden şöyle yazabilirsiniz. bir bölü dört ayıracağım şimdi burayı. Yazdık. Şöyle yazabilirsiniz. bir bölü dört çarpı limit x sıfıra giderken şu şekilde sin kare x bölü x kare. Burada da yine şöyle yazabilirsiniz gençler. Limit x sıfıra giderken sin x bölü x'in karesi. Hatta ve hatta şöyle de yazabilirsiniz. Bakın.
Limit x sıfıra giderken sin x bölü x'in karesi. Şimdi bir bölü dört zaten başta. Sıkıntı yok. Burası x yerine sıfır yazınca sin sıfır bölü sıfırdan sıfır bölü sıfır belirsizliği gelecek mi? Belirsizlik olduğu için x'in katsayılarının birbirine oranı değil mi? X demek bir x demek. X demek bir x demek. Buranın limiti şu parantezin içinin limiti bir bölü birden bir. Üstünde ne işareti var? Kare. birin karesi biliyorsunuz ki bir. bir bölü dört ile birin çarpımından cevap ne gelecek? bir bölü dört olarak bulunacak. Devam edelim. Çözümlü sorumuzdu. Şu sorumuza bakalım. Şimdi önce bir belirsizlik var mı ona bakalım. Şimdi gençler iki çarpı x kare bölü sin kare x. iki kere sıfırın karesi sin kare sıfır. Burası sıfır yaptı gördünüz. Sin sıfır sıfır demek. Sin sıfır ile sin sıfırın çarpımı sıfır çarpı sıfırdan sıfır demek. sıfır bölü sıfır belirsizliği bulduk. Şimdi soruyu düzenlemeye başlıyorum. Şu iki var ya, gözüme çarptı o. Şöyle yazabilirsiniz. Tamam mı ayrı? Gördüğünüz gibi. Ayıracağım önce. Sonra bu iki başa geçebilir. Bilen hemen yazsın, sıkıntı değil. Şöyle de yazabilirsiniz. Az önce ne yapmıştık? Bu limit parantezin içine girebiliyordu. Bakın yazdık. Tamam. Şimdi şurada yine x bölü sin x'te x yerine sıfır koyunca sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Bu ikiyi yazayım başta da. Burada sıfır bölü sıfır belirsizliği var. X'in katsayısı bir. Burada da bir. bir bölü birden bu limit bir gelecek. Üstünde ne var? Kare işareti. iki kere birden cevap ne çıkacak gençler karşımıza? iki olarak bulunur. Devam edelim. Kolay soru tipleri. Böyle bir sorumuz var. Başlayalım hemen gençler. Evet bakalım. Şimdi önce x yerine sıfır yazacağız mecburen. dört çarpı sıfırın karesi bölü tanjant kare iki kere sıfırdan sıfır. Yani burası sıfır çıktı. Burası da tan sıfır çarpı tan sıfır. Tanjant sıfır biliyorsunuz sıfır.
Karesi yine sıfır çıkacak. sıfır bölü sıfır belirsizliği var mı? Var. Sonra düzenlemeye başlayalım. Şimdi burada bu soruda şöyle bir farklılık var. Bu tanjantın içinde iki x yazıyor. Ona dikkat edelim, tamam mı? O yüzden hani dördü başa atalım falan diyenler olabilir. Yapsanız bir şey elde edemezsiniz. Şaşırabilirsiniz. Burada iki x yazdığı için ben şöyle diyeceğim. Bakın dört x kare iki x'in karesi değil mi? Burası da tanjant iki x'in karesi. Şöyle yazabilirsiniz. Bakın tan kare iki x demek tanjant iki x'in karesi demek. dört x kare de iki x'in karesi demek değil mi? Ne, ne demiştik? Bu limitli ifade parantezin içine girebiliyordu. Bakın bunun nesi? Karesi gördüğünüz gibi. Burada gençler x yerine sıfır yazarsanız yine sıfır bölü sıfır belirsizliği gelir. O yüzden iki x'in şöyle düşünün ya da şöyle düşünebilirsiniz. X'in katsayısı iki, diğerinde de iki. iki bölü ikiden burası bir yapacak. birin karesinden cevap ne gelir? bir olarak bulunur. X'in katsayılarına baktınız aynı. Bu şekilde bulunur. Kolay bir soru. Geçelim. <clears throat> Böyle bir sorumuz var. Hemen inceleyelim. Yine x yerine sıfır yazıyoruz. Burası sin kare dört kere sıfır sıfır, tan kare iki kere sıfır sıfır, sin sıfır çarpı sin sıfır sıfır, tan sıfır çarpı tan sıfır sıfır. Yani sıfır bölü sıfır belirsizliği geldi mi karşımıza? Geldi. Peki sonra ne yapabiliriz? Şöyle değil mi gençler? Burayı sin dört x bölü tan iki x olarak ve böyle karesi olarak yazabilirsiniz. Neydi? Bu limitli ifade bu karenin içine girebiliyordu. Böyle yazabiliyordunuz. Burada yine sıfır bölü sıfır belirsizliği var. O zaman ne yapıyorduk? X'in katsayılarını birbirlerine bölüyorduk. Burası iki yaptı. ikinin karesinden cevap ne olarak bulunur? dört olarak bulunur. Devam edelim. Evet, böyle bir sorumuz var. Yine bakalım x yerine sıfır yazalım. Burası ne yapacak? Burası da aynı şekilde bakın. Tan sıfır zaten sıfır. İster dört kere çarpın, ister yüz kere çarpın. Çarpmada sıfır olduğu için cevaplar sıfır gelecek. sıfır bölü sıfır belirsizliği var karşımızda. Devam edelim. Soruyu düzenleyelim.
Burayı bu şekilde yazabiliyoruz. Ve bu limitli ifade tabii ki parantez içine ne yapabiliyor? Girebiliyor. Ve üzeri dört görüyorsunuz, yazıyorsunuz. Yine burası da sıfır bölü sıfır belirsizliği çıkıyor x yerine sıfır koyunca. O yüzden x'in katsayılarına bakın. altı bölü ikiden üç. üç üzeri dörtten cevabınız ne olarak çıkar gençler? seksen bir olarak bulunur. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.